Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere basit bir şekilde WhatsApp'ta tek seferlik fotoğraf nasıl gönderilir sorusuna kısaca cevap vermeye çalışacağım. Bildiğiniz üzere WhatsApp'ta bir fotoğrafı veya videoyu karşı tarafa gönderdiğinizde gönderdiğiniz fotoğraf ve video karşınızdaki kişinin telefon hafızasında saklı kalıyor. Bazı durumlarda gönderdiğimiz fotoğrafın veya videonun üzerini basılı tuttuktan sonra herkesten sil özelliğiyle mesaj alan kişilerden silebiliyoruz. Tabi iPhone gibi bazı telefonlarda bu fotoğraf veya video silme işlemi imkansız olabiliyor. Çünkü bu telefonlarda aynı zamanda galeriye de kaydediliyor. Burada göstereceğimiz yöntemde ise bir fotoğrafı veya videoyu karşı tarafa gönderiyoruz ve karşı taraf fotoğrafı veya videoyu açtıktan sonra kapattığında telefonundan kalıcı olarak siliniyor. Yani bir nevi tek seferlik bir işlem oluyor. Hazırsanız işlemin nasıl yapıldığını gösterelim. İlk önce mesaj göndereceğimiz kişinin sohbet ekranına geliyoruz. Burada ataç simgesini tıklayarak galeri klasörüne gidiyoruz ve göndereceğimiz fotoğraf veya videoyu seçiyoruz. Fotoğraf veya videoyu seçtikten sonra gönder demeden önce gönder butonunun solundaki bir kısmına dokunuyoruz ve ekranda fotoğraf bir kez görüntülenecek şekilde ayarlandı uyarısı gelecek. Bu işlemden sonra gönder butonuna tıklıyoruz. Gönderme işleminden sonra ekrandaki gibi bir fotoğraf veya bir video ibaresi görünecektir. Tabi vazgeçmeniz halinde mesajın üzerini basılı tutarak herkesten silebilirsiniz. Karşı taraf ise gönderdiğimiz fotoğraf veya videoyu aynen bu şekilde görecektir. Bu mesajı açtıktan sonra dilediği kadar açık tutabilir. Ancak mesajı kapattığında telefonundan tamamen silinmiş olacaktır. Ayrıca bu şekilde gönderim yaptığınızda karşı taraf ekran görüntüsü aldığında size herhangi bir bildirim gelmeyecektir. Bunun bilgisini verelim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.